Basına ve kamuoyuna. Resmi rakamlara göre yüz yirmi denilen, ne yazık ki daha fazla kişinin IŞİD zihniyetiyle katledildiği, yüzlerce kişinin yaralandığı Maraş katliamının üzerinden kırk iki yıl geçti. Yaşanan bu katliam basit bir Alevi-Sünni düşmanlığı ile açıklanamayacak kadar alçakça yapıldı. Noktasına, virgülüne kadar hesaplanmış, planlı ve örgütlü bir saldırıydı ve yedi gün süren katliamda hiçbir müdahalede bulunulmadı. O günden bu, bugüne değişen hiçbir şey yok. Ne yazık ki hakkını arayanlara ve adalet isteyenlere yönelik yok etme ve öldürme arzusunun insanlık dışı uygulamalarla devam ettiği topraklarda yaşıyoruz. Maraş katliamının faillerinin, faillerinin cezalandırılmaması Çorum'u yaşattı. Ardından bu topraklar Sivas'ı, Gazi'yi, Roboski'yi, Suruç'u, Ankara'yı gördü. Bu katliamlar ile yüzleşilmediği ve gerçek sorumlularının ortaya çıkartılıp cezaları verilmediği sürece bir yenisi eklenmeye devam edecek. Oruç tutmak, namaz kılmakla hac olunmaz. Bir Alevi öldüren beş sefer hacca gitmiş gibi sevap kazanır diyen Bağlarbaşı Camii İmamı Mustafa Yıldız, Yıldız zihniyeti hala aramızda gezdikçe bu topraklara huzur gelmeyecek. Çocuklara oyuncak götüren gençleri katledenlere öfkeli gençler denildiği sürece bu ülkeye umut gelmeyecek. Laik, demokratik, özgür bir ülkede eşit haklarla, eşit koşullarda, barış içinde, birlikte, bir arada yaşama inadından vazgeçmeyen bizler, demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin, hukukun üstünlüğünün yeşermesini istediğimiz bu coğrafyada katliamlarla yüzleşmenin şart olduğunu düşünüyoruz. Bizler Maraş'ta beni sen öldür, onların eline bırakma diyen e, Ümmühan Doğan'ı parçaladı, parçalandıktan sonra kazana atılıp yakılan on dört yaşındaki Ali Tıraş'ı, karnında sekiz aylık bebeğiyle katledilen Esma Sunay'ı, kendi düğün e, gününde öldürülen Mehmet Ali'yi, Sivas'a türküleri ve semahlarından başka bir şey götürmedikleri halde yakılarak katledilen otuz üç canımızı, Ankara'da barış istedikleri için katledilen canları da, katledenleri de, bu katliamlara seyirci kalanları da unutmadık, asla unutmayacağız.